Şimdi Mehdiyet var mı yok mu? Ya Mehdiyet bir süreç. Siz de Mehdiyet içerisinde, o da Mehdiyet içerisinde. Valiler var, kaymakamlar var, maneviyatın da valileri var. Üçleri var, yedileri var, kırkları var, bilmem nesi var. Senin bildiğin sana Allah'ın bildirdiği kadar bilebiliyorsun. Hale Mehdiyet dediğin hareket, yani hidayet hareketi, korumacı hareket, insanları düzeltmeye çıkan her süre içerisinde var. Adam bir süre o sürece hizmet ediyor. Sonra çok özür dilerim şeytan gibi davayı satanlardan oluyor. Ama bir süre hizmet etmiş. O da işin içinde bulmuş. Bu işi ben mi yapacağım? Çilesini ben mi çekeceğim? Diyor tabi. Belam bin Baura gibi olanlar var. Yani velayet makamına gelmiş, Musa'yı kıskanıyor ya da işte menfaat görüyor. Musa'ya beddua et diyor, dili uzuyor. Yoldan diyor. Şeytanın da öncesi mürebbi. Bu böyle bir süreç. Önemli olan burada havlu atmadan mezara kadar işi taşıyabilmek. Bu sefer bakıyorsun yıllardır yolculuk yaptın, Allah'ın adaletini soruyor. Ya bu kadar adaletsiz insan şu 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 makamlara getiriyorsa, adam kayırmacılık varsa benim Allah'ım adaleti acaba diyorsun, ahirete mi? Yahudi kafası yaşıyorsunuz dedim. Sen testereyle ikiye bölünmüş peygamber yaşadın mı dedim. Yani Hazreti Zekeriya gibi bir ağacın kavuğunda ikiye bölündün mü? Hazreti Ali, İsa gibi zulüm üstüne zulüm, sonra çarmıha geleceğiz diye Allah tarafından göğe çekildi. Yaşadın mı?
Yaşadı tabii.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi alemlere rahmet üzerine, çok özür dilerim Allah affetsin, özür dilerim, deve işkembeleri koyulup küçücük çocuklara taşlattırıldın mı?
Peygamber Efendimiz de neler yaşadı. Taş attılar Taif'te.
Hakir görüldün mü? Dişlerin kırıldı mı? Dağda 3 sene ambargoda yaşatıldın mı? Ondan sonra Allah'ın adaleti nerede? Seni neyle test edecek ya? Hiç kimse teste gelmiyor. Önüne gelen havlatıp duruyor, havlatıp satıp duruyor. Seni beni satıyorlar. Arkandan gelmiyorlar. Hızır'la gezeceğiz biz. Biz Hızır'ı tanıtıyoruz. Hızır'la gezmek, Hızır'ı bilmek kolay mı? Hızır'la gezmek kolay mı? Nasıl denir adamı? Ondan sonra en ufak başlarına bir sıkıntı geldi mi? Hurra! Yoksunuz. Biz kimlerle gördük Murat Bey?
İsyan başlıyor.
Vallahi kimlerle yola çıktık? Ertesi gün arabasının arkasına azıcık değdi diye yanınızdan kaçanlarını da görmediniz. Ya da sizi birileri sert baktı diye bilmem ne olanlarını da görmediniz. Paraları alacakları gelmedi diye ya nedir o paramız sıkıntıya çıktı acaba senden mi deyip de sizi tanımayanları da görmediniz. Ama ne oldu? Yani tek yürek sancağı açtınız. İsim üstüne isim, marka üstüne marka, kitap üstüne basıp gidiyorsunuz. Allah'a güvenmiyorsunuz ki Terzi Baba'nın dediği gibi. Terzi Baba bir gün diyor ki bununla ilintili olduğu için. Diyor ki sen duyuyoruz diyor bir evliyaya, Terzi Baba diye mübarek bir evliyaya. Başkaları da yaşamıştır belki onu. Benzer kıssalar orada da vardır. Önemli olan şey mazrufu yani mesajı. Diyor ki ya sen diyorsun ki diyor, Cenab-ı Allah'ın diyor subuti sıfatları 8'dir. Bana göre 8, size göre 7.
Nasıl olur diyor ya, yani sana göre 8'de bize göre 7. Bize göre de 8 işte. İlim, semi, basar, her şeyi duyar, bilir, kelam falan. Diyor ki kardeşim ne kadar güzel özet veriyor bugün anlatmak için. Siz Cenab-ı Allah'ın kudretine inanmıyorsunuz ki diyor. Siz dünyadaki yönetimlerin, insanların cebindeki cüzdanlarının, nüfuzlarının kudretine inanıyorsunuz. Öyle olursa olur diyorsunuz. Hazreti İsa Meryem'e acaba yaratmış mıdır? O zaman sen Adem'in topraktan yaratıldığına bile inanmazsın.
Onda baba da yoktu, anne de yoktu.
Adem'de anne yoktu, İsa'da baba yoktu. Dengeyi görüyor musun?
Hayır, Hazreti Adem'de ikisi de yoktu.
Evet. Şimdi sen Allah'ın kudretine inanmıyorsun ya. Ya yeryüzünü şu idare ediyor, tecavüz kaçınılmaz. Ya benim Allah'ım var, beni terk etmeyen bir Allah Teala vardır. Ben cihadımı vereceğim dese iş olacak ama biraz yokluk, biraz nedir o oradan buradan ihanet falan deyince herkes havlu atan atana.
Yani buradaki Türkçesi şu mu? Hani bu kavramlar dedim ya, son savaş, işte Mehdiyet oluşumu falan. Biz kolaya kaçıp böyle bir oluşumu mu bekliyoruz aslında? Üstümüzden atıp biz bir şey yapmıyoruz kendimiz bireysel ama biri gelsin bizi kurtarsın mı diyoruz?
Bu oluşum mücadele veriyor. Şunu söylüyorum. Azizim bak şunu söylüyorum. Bu oluşum mücadele veriyor. O Mehdilik edebiyatını yapanlar bu işin içerisinde hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyor.
Sadece edebiyatını yapıyor.
Ranta vurmaya çalışıyor.
Gelecek, işi bitirecek, yer altında yürüsteki zenginlikleri üleştirecek. Ulan işin içinde, işin içinde. Cüzdanı kabarık Mehdi bekliyorsunuz. Şimdi beylik konuşturacaklar beni ya. Adamlar işin içinde. Cüzdanı kabarık Mehdi bekliyorsunuz. Anında satıyorsunuz herifleri. Ondan sonra ancak diyalog edebiyatını yapıyorlar. Adamlar kaç süreçtir içinde hayat, iman, hakikat safhatının içindeler. Adam satıyorsunuz, adam. O adamların kıymetini bilmiyorsunuz ülkede. Adam değilsiniz ki. Kuyumcu altını tanır. Kuyumcu elması tanır. Ne kadar güzel insanlar geçti. Sessiz sedasız öldüler. Bu insanlar da profesörler, bilim adamları, fikir adamları. Bu adamlar da bu işin içindeydiler. Hepsi bir şey taşıdılar. Ondan sonra ancak edebiyat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başınızda var. Kimseye aramanıza gerek yok. O evladından bir tanesini şereflendirir, vazifeyi yaptırır, sprint gibi, sprinter gibi. O koşuyor, bu koşuyor, o koşuyor, bu koşuyor. Sürekli bir 10 kişi, 20 kişi koşuyor hareketi getirebilmek için. Onlardan bir tanesine bayrağı diktirir, fark etmez. Onların arasında böyle bir hesap da yok zaten. Resulullah maneviyatta, ruhaniyette zaten Mehdiyet makamını temsil ediyor. Her zaman 50 bin kere söyledim. Ravza-i Mutahhara'da kıyameti bekleyen bir peygamber yok. O senin peygamberin, benim peygamberim değil o.
Allah şehitler ölmez diyor. Allah Teala bir onbaşı bir çavuşuma kurban olayım bedenliyor. Kıbrıs'ta karşıma çıkıyor. Güneydoğu'da benim karşıma çıktılar. Kaç tane? Kaç tane kıssa dinledim. Uyuyan askeri kaldıran, oğlum uyumayın, başınızı keserler, bilmem ne, uyandırılan, nöbet attıran. Hasta yatağınızda yatarken sizin yerinizde nöbet atıyorlardı. Binlerce şey yaşadık. Bir şehit bedenleniyor. Cenab-ı Allah ruhunu tasarruf ettiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada kıyameti bekleyecek. Sen Allah'ın kudretine inanmıyorsun ki ben ne yapayım? Ha madrabaz birileri çıkar, cinci üfürükçü. Onlarla karıştırmasınlar. Çünkü onları kafası, o kafaları o kadar geçer. Ya reenkarnasyon kafadır o ya da üfürükçü cinci muhabbetlerine çekerler. Leduni ilim, Allah'ın ilmi, şüheda ilmi, şahitlik ilmi ayrı bir şeydir. Yaşamayan bilmez.
Ama bunlar bu şekilde açıklanmıyor. Yani programlarda biz yer vermeye çalışıyoruz ama bu oluşum işte bu şekilde bir hem sistem hem de hakikaten hak ve batılın ilk Hazreti Adem'den beri gelecek, kıyamete kadar gidecek o oluşumun, o sürecin hiçbir şekilde böyle anlatılmıyor. Yani gelecek seni birisi kurtaracak, sen yat kardeşim.
Anlatılmaz tabii. O yüzden diyoruz ki biz şahsına münhasır anlatacağız. Tabii.
Rahatsın zaten, seni gelecek kurtaracak zaten.
Ya neler...
Böyle bir oluşum olduğu için de işte 50 tane buradan Mehdi çıkar, oradan sahte peygamber çıkar, oradan başka bir şey çıkar.
Ya şimdi komik
Ve İslam kusursuzdur, İslam'da sorun yok. İnsanda sorun var. Dolayısıyla gayrimüslime de koz vermiş oluyor. Senin dinin bu mu? Bak işte orada peygamberin çıkmış ekstradan, işte bak burada Mehdi'nin çıkmış, burada şu çıkmış. Bakıyor ne yaşantısı yaşantı, ne ahlaki değerleri İslam'a uyuyor. Dediğiniz gibi hocam işte işin içerisine rant, para, başka şeyler giriyor. Dünyevi şeyler de giriyor.
ego giriyor işte.
Bu sefer İslam'ın adı altında yapıldığı için hakikaten müşteri de buluyor. Çok fazla var. Geliyor da işte programa çıkmak istiyorlar. Bizim videoların altına linklerini Korsan Mehdi. Ben onu daha önce de dedim.
Evet.
Yani bu şekilde kanallarda bir şey. Ya sen ne Mehdiliği biliyorsun ya da o süreci biliyorsun.
Ya çok basit bir şey söyleyeyim.
Hiçbir şey. O davayı da bilmiyorsun.
Çok basit bir şey var ya. Nedir o? Büyük iş adamı olsun, büyük paralar kazansın, ben Mehdi'yim çıksın, bak kaç tane takipçisi olur. Onu istiyorsa sorun yok.
Geçen bir peygamber sözde öldü ya.
Evet.
Kaç bin kişi gitti cenazesine biliyorsunuz.
Ya işte onu söylüyorum size. Biz o zaman da o televizyonlarda
Peygamberim dedi adam. Mehdi de, hani Mehdilik başka bir şeydi. Peygamberim dedi adam.
program yaptık biz. Ömer Lütfü orada yaptı. İşte bugünlerde program yapan çoğu programcı orada yaptı. Mahir Kaynak orada yaptı. Biz içeriği anlattık bunu. Ölene kadar biz kötü olduk programdan çıkana kadar. Oradaki kişiler tarafından. Siz dedim hani mürşit müridini Kur'an'a göre ölçer. Siz mürşit dediğiniz adamı ölçtünüz mü? Oralarda bizim verdiğimiz içeride, çok özür dilerim ama 50 kere söyledim. İçeriye girmiş Firavun sarayına Musalar gibi görev yaptık. Oradaki insanlar açılsın algılar diye. Bizi televizyona getirirken, televizyondayken bile
Ama hocam yine mürşitlik de bir yere kadar. Peygamberim dedi bu adamlar.
evet. Ve bu adamlara, bu zombi gibi inen insanların aydınlatabilmek için o programları bıraktık. İçeride aydınlat, bizden sonra kapandılar zaten. Bir sene sonra şuraya geleyim, öldükten sonra çoğu bizi haklı gördü.
Evet. Evet.
Ya arkadaş, ben her zaman söyledim. Biz Zaman Gazetesi'nde olduyken bu adamın Efendimiz tarafından uyarıldığınız, bu adamın hareketi sattığını söyledik, kötü olduk. Bilmem ne holding ismini vereceğim, hala duruyor. Holdingdeki şahsın kim olduğunu söyledik, kötü olduk. Oradan ayrılmak zorunda kaldık. Bunlara içeridekinin ne olduğunu, cinlerle kafayı yediğini, kendini peygamber Mehdi zannettiğini, cinlerin beynine girdiğini, bir takım istidraçları size keramet gibi gösterdiğini söyledik. Gene kötü olduk. Geldi top en sonunda hep Hakan Yılmaz Çebi haklı çıktı.
Evet.
O yüzden söylüyorum, şunu söylüyorum. Mehdiyette, deccaliyette, vazifede. Şahsa bağlamayın bunu. Orada Kur'an-ı Kerim'iniz var. Kim Kur'an'a, edebe, adaba uyuyorsa kimler bir hareket olarak, tesbihin adı nedir? Tesbih. O tesbih hangi taşlardan oluşur? 33 taştan oluşur. Allah bir tane kısmet eder, imame nasip eder, değil mi? İmamesiz bırakmaz. Bilinir veya bilinmez. O tesbih işini yaptığı gibi o deccaliyede küresel sermayede diyoruz ya, üçler, yediler, Sanhedrin diyoruz. O da işini yapıyor. Sen şahıs arama. İcraat. Hepimiz icraatın içerisindeyiz. Bir de bazen Hızır'la Musa durumuna, bana sürekli söylerim, düşersiniz. Adam öyle icraat yapar ki Hızır gibi, sen onu Musa gibi görürsün. Bu mu dersin bu iş yapacak? Çocuğun kafasını kırdığında Hızır Aleyhisselam Musa ne dedi? Sen ne gaddar bir adamsın dedi ya. Sen dedi şeriatın zahirine bağlısın. Batınını bilmiyorsun. Allah'tan bir emir geldi. Bu çocuk ileride çok kötü çocuk. Annesine zarar verecek, işin hikmetini bilmiyorsun.
Gemini batırması gibi aynı o şekilde.
Ha, şimdi Mehdiyet mevzusunda da burada dalavereciler iş bulmak istemiyorum. Burada sakın karıştırmasın, kendine maz bulmasınlar o madrabazlar. Bazen Hıziri, leduni gizlilikte batini şeriatla hareket ederler. Bak bazı sırlara diyorum, bazen zahiri Allah kurayla hareket ederler. Siz onların nasıl iş yaptığını kaldıramazsınız.
Kesinlikle.
Adam oradaki tişörtüne bakar. Orada bilmem ne yazıyor. Cübbe giyip sarıkla gezseydim Mehdi diye milleti kandırsa mı daha iyiydi? Çünkü senin o sapıkça kafayı çekeceğini bildiğin için buraya spor tişörtüyle gezer ki sen olayı oraya çekme diye. Çünkü çekenler var. İki tane senin kerametini gören seni de oraya çeker. Biz işimize bakarız arkadaş. Böyle kulağa küpeli ne ben Hıziriler gördüm. O iş bu suretle suretle değil. Kendini çok saklayan var.